Merhaba, ben Tufan Yakar. Diksiyon ve etkili konuşma üzerine bilgi ve tecrübelerimi paylaştığım YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen bir konu başlığıyla alakalı video paylaşmak istedim. O da çok tartışılan, çok konuşulan ve biraz da karıştırılan bir konu. Lehçe nedir, şive nedir, ağız nedir, aksan nedir? İşte bununla alakalı farklılıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. Lehçe, şive, ağız, aksan hep dillerle alakalı ama işte nedense biraz karıştırılıyor. O zaman dilerseniz tanımlarla konunun detaylarını sizlerle paylaşalım. Şimdi lehçe dediğimiz bizim aslında Türk Dil Kurumu'nun çıkardığı Türkçe Sözlük bir lehçe tanımı yapıyor. Güncel sözlük kısmında veriyor bu tanımı ve bir dilin tarihsel, bölgesel, siyasal sebeplerden dolayı ses, yapı ve söz dizimi özellikleriyle ayrılan kolu ve diyalekt deniyor buna. İkincisi ise yine bu tanımların içerisinde konuşma tarzı deniyor. Yine aynı kurumun 1972 Dil Bilgisi Terimleri Sözlüğü'nde ise lehçe tanımı şu şekilde veriliyor. Bir ana dilin ses, yapı ve söz dizimi bakımlarından büyük ayrılık gösteren kolu. Bu ne demek? İşte Anadolu lehçesi, Çuvaş lehçesi ve Yakut lehçesi gibi. Yalnız yine aynı kurumun, yani Türk Dil Kurumu'nun 31 yıl sonra aynı tanımı daha da genişlettiğini görüyoruz ve 2003'te yenilediği Gramer Terimleri Sözlüğü adlı eserinde ise şu şekilde tanımlıyor. Bir dilin tarihi, siyasi, sosyal, kültürel ve şekil yapısı işte değişik nedenlerle değişik bölgelerde zamanla şekil yapısı, ses yapısı ve kelime hazinesi bakımından önemli farklarla birbirinden ayrılan kollarından her biri diyor. Yani bunun özellikle tanımına baktığımızda işte Türkçenin Anadolu, Azerbaycan, Özbek, Kazak, Kırgız, Türkmen lehçeleri gibi. Burada bir konunun altını çizmem lazım. Devam edeceğiz bu lehçe kısmına. Özellikle son dönemde Azerbaycan Türkleri için Azeri kelimesi kullanılıyor. Lütfen siz bu hataya düşmeyin. Çünkü Azeri diye bir millet yok. Azerbaycan Türkü var. İşte biz Anadolu Türküyüz. Anadolu'da yaşayanlar, Türkiye'de yaşayanlar, Türkiye Türkü. Azerbaycan'da yaşayanlarsa Azerbaycan Türkü. Bir de İran'da yaşayan, o Tebriz bölgesinde yaşayan bir yine Türkler var ki onlar da Güney Azerbaycan diye geçer. İran sınırları içerisindedir ve onlar da Türktür. Yani lütfen bu konuyu duyduğunuz zaman ya da kullanacağınız zaman Azeri kelimesini kullanmayın. Çünkü Azerbaycan Türkleri özellikle kendilerine Azeri denmesinden de önemli bir şekilde rahatsızlık duyarlar.
Şimdi gelelim tabii işin lehçeleri yapı bakımından birbirine yakın ve uzak lehçeler olarak ayırabiliyoruz. İşte burada taşıdıkları özellikler çok önemli. Bunlar ortaklık bakımından da gruplara ayrılabiliyor. Nitekim işte Yakut ve Çuvaş lehçeleri Türk dilinden çok eskiden ayrılmış kollar. Özellikle Türkiye Türkçesine ve diğer Türk lehçelerine uzak lehçeler. Ayrılıklar bu noktada çok derin ve anlaşması da çok zor. Özellikle Azerbaycan ve Türkmen lehçeleri de yine Türkiye Türkçesinin yakın lehçeleri olarak öne çıkıyor ve Türkçenin de Kuzeybatı, Kıpçak, işte o Güneybatı, Oğuz Türkmen, Güneydoğu ve Kuzeydoğu Altay bölgesi lehçeleri olmak üzere 4 lehçe grubuna ayrıldığını söyleyebiliriz. Şimdi lehçeye baktıktan sonra gelelim ağız nedir? Şimdi ağız dediğimizde burada lehçeden farklılaşıyor. Birbiriyle çok karıştırılır lehçe ve ağız kısmı. Ağzı şiveye özellikle yakın tutabiliriz. Şive ile ağız birbirine benzer özellikler gösteriyor ama küçük farklılıklar var. Türk Dil Kurumu'nun çıkardığı bir sözlük var yine. Ağız tanımını şu şekilde veriyor. Aynı dil içinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılıklar gösterebilen, belli yerleşim bölgelerine veya sınıflara özgü olan konuşma dili. Yine dil bilimci Muharrem Ergin'in bir tanımı var, ağız tanımı. Bir şive içinde mevcut olan ve söyleyiş farklarına dayanan küçük kollara bir memleketin çeşitli bölge ve şehirlerinin kelimeleri söyleyişi bakımından birbirinden ayrı olan konuşmalarına verdiğimiz ad diyor Muharrem Ergin. Şimdi bu tanımlara göre ağız her ülkede bulunabilen bir durum. Dilin farklı bölgelerde farklı nedenlerle standart dilden sessel açıdan farklılaşmasına dayanıyor. Yazı diliyle alakalı değil, sadece ve sadece konuşma diliyle alakalı. İşte Türkiye Türkçesinde özellikle Erzurum, Kars, Adana, Mersin ağzı gibi çok farklı ağızlar var. Tokat ağzı var mesela. Bir bölgede kova denen bir nesneye bir başka bölgede işte Adana'da leğen, Manisa ağzındaysa ileğen dendiğini görebiliyoruz. Ülkedeki bir ağız ülkenin genel yazı dili olur. Türkiye'de de yazı dilinin dayandığı ağzında biz önceki videolarımızda biliyorsunuz İstanbul ağzı olduğunu pek çok kez sizinle paylaşmıştık. Şimdi son olarak ağza baktıktan sonra şive nedir? İşte dedim ya biraz önce ağız ve şive birbirine çok yakındır. Türk Dil Kurumu da özellikle ilk tanımında söyleyiş özelliği diyor. İkinci tanımındaysa tarz, tavır, üslup.
Üçüncü tanım olaraksa eskiden naz eda olarak tanımlıyor. Bu tanıma göre aslında işte biraz önce söylediğim gibi şive ve ağız hemen hemen aynı anlamlarda kullanılabiliyor. Peki tüm bunlardan bağımsız bir de aksan var. İşte bu aksan ne? Aksan dediğimiz kelimenin anlamı ise bir ana dili olmayan bir kişinin bir başka dili konuşurken ki söyleyiş tarzı. Örnek veriyorum, bir Hindistan doğumlu bir kişinin İngilizceyi konuşma tarzı. Biz buna aksan diyoruz. Veya bir Arap'ın İngilizceyi konuşma tarzı ya da bir Arap'ın Türkçeyi konuşma tarzı, bir Rus'un İngilizceyi, bir Rus'un Türkçeyi konuşması gibi kendi ana dili olmayan bir dili konuşurken kullandığı tarza biz söyleyiş şekline de aksan diyoruz. 4 farklı kelimemiz var. 1 lehçe, 2 ağız, 3 şive, 4 aksan. Genel itibarıyla tanımlar böyle. Birbirlerinden ayrıldıkları noktaları biraz önce özetledim. Ama şive ile ağzı da birbirine yakın kullanımlar olduğunu biliyoruz. Bugün videomuzun sonuna geldik. Sizlerden gelen konu başlıklarını da ara ara yine videoların arasına alıyoruz konu başlığı olarak eğitimlerimiz içerisine. Bugün sizlerden gelen bu noktada şive, lehçe, ağız, aksan bunları karıştırıyoruz nedir şeklinde birkaç soru vardı. En azından bu sorulara bir cevap niteliğinde video paylaşmış olalım. Bir sonraki videomuz artık hani metinleri biz seslendirirken, okurken metne duygumuzu veremiyoruz, düz okuyoruz diyorsunuz. Bunun için ne yapmamız lazım dediğiniz bana çokça işte o bilgi iletişim formunda, öneri ve talepler kısmında paylaştığınız bir konu var. Bir sonraki videomuz duygu tonlama olacak. Nasıl duygu verebiliriz metne? Bunun için hangi çalışmaları yapmamız lazım? Örnek çalışmalar var mı? İşte bir sonraki videomuzda duygu tonlama olacak. Ve ondan sonraki videomuzda da duygu tonlamaya dair bir örnek metni veya bir şiiri sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın lütfen. Abone olmayı unutmayın ve eğer hala ders notlarımızı bizlerden istemediyseniz ücretsiz ders notları için de videolarımızın açıklama bölümünde bulunan bilgi iletişim formlarını doldurun ve özellikle bizim ders notlarımızı alarak videolarımızı daha güzel bir şekilde takip edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.